Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizin için güzel çıtı pıtı bir model yapacağım. Zürafamı yaptım. İplerim yeşil, kök yeşili, gül kurusu, civciv sarısı, turuncu, mavi. 5 rengim var bugün. 5 renkle çalışacağım arkadaşlar. Bu model bezim biraz zürafamı yaptım. Hep beraber birkaç tane yapalım. Arkadaşlar modelime başlamadan önce kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu zili aktif hale getirirseniz çok mutlu edersiniz beni. Arkadaşlar. Burada ben birkaç ay yapmadım. Ve burası depremzedesi arkadaşlar. Adıyaman'da yaşıyorum. Deprem için 3-4 ay yapmadım. Çünkü internet yoktu, ceyran yoktu. Çadırdaydık arkadaşlar. Şimdi hep eski videolarımı attım. Bir aydır da yapıyorum arkadaşlar. Bir destek amacıyla şey yapsanız, baksanız iyi olur arkadaşlar. Bakın, yorum atın. Yorumunuzu bekliyorum. Mutlaka yorum bekliyorum arkadaşlar. Emek bu arkadaşlar. Akşama kadar oturup yapıyorum. Bu bir emek. Öğrenmeyen arkadaşlarıma öğretiyorum arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. İpimi takayım. Bismillah diyerek başlayayım arkadaşlar. İlk çiçeğime küçücük çıtı pıtı rengarenk oluyor arkadaşlar. Bazıları her bir renkte bir tane yapıyorlar. Bazıları da 4-5 tane yapıyorlar bir renkte, sonra öbür renkte de 5 tane yapıyorlar öyle. Ben şimdi renk renk yapacağım. Her bir ipte bir tane yapacağım. Şimdi iki tane zürafamı yaptım. Bir ikinci zürafama geri dönüş yapalım. Arkadaşlar mutlaka desteğinizi, yorum atmanızı bekliyorum ben. Yorum atın arkadaşlar. Yorumlar iyi. Mutlaka bekliyorum. Pırpırın başına geçeyim. Aşağı bir sinek kanadı yapayım. Bir tane daha pırpır yapalım aynı yuvada.
Pırpırın başına geçiş yapayım. Şimdi yandaki sinek kanadıma ipimi bağlayayım arkadaşlar. Böyle. Çok fazla bu ipi bırakmayın arkadaşlar. Bir böyle zürafa gibi yapın arkadaşlar. 3 4 4 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi en tepede küçücük bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bir tane pırpır daha yapalım. 2, bir tane daha yapalım arkadaşlar. 3, böyle üçlü oldu. Arkadaşlar ben bu model bana ait. Tabii ki bana ait derken bu alt kısmını herkes yapabilir. Üstünü biraz değişiklik yaptım. Onun için diyorum bana ait. 3 tane zürafa bu tarafta yaptım. Şimdi alttaki pırpıra ipimi bağlayayım. Böyle aşağı yuvaya getirelim. Böyle. Böyle oldu. Böyle gidecek rengarenk. Şimdi birkaç tane hep beraber yapalım. Bu sefer civciv sarısı takayım arkadaşlar. Şimdi bu yuvaya ipimi bağlayayım. Aradaki bir zürafa sarı iple olacak. Bunun gibi bu da oldu. 2, aralığı 2 tane olacak arkadaşlar. 2 zürafa. Böyle sığ olursa güzel olmaz. Üçüncü zürafama geri dönüş yapalım. Şimdi bundan da bir pırpır. Pırpırın başına geçiş yapayım. Aşağı yuvaya gireyim. Bir tane daha pırpır yapalım. Pırpırın başına geçiş yapalım.
Şimdi bu yaptığım sinek kanadıma ipimi bağlayalım. Böyle iki tane zürafa yapalım. 1, 2, 3 her arkadaşlar, 3 zürafa. Zürafanın başında 3 tane pırpır yapalım. 1, 2, 3. Şimdi onun bu sefer zürafa yapalım yanında. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu pırpırımıza ipimi takayım. Öyle güzel duruyor arkadaşlar. Böyle. Şimdi aşağıdaki yuvaya geri gireyim. Bir iki kere dolanalım. İpimi burada keseyim. Arkadaşlar yöntem bu. Birkaç tane yapalım. Arkadaşlar bir tane de kök yeşilli yapalım. Bir zürafa, 2, 3, üçüncüsü zürafama geri dönüş yapalım. Pırpırın başına geçiş yapalım arkadaşlar. Yine yuvamıza inelim. Arkadaşlar mutlaka yorumunuzu bekliyorum. Abone olursanız her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben de çıtı pıtı modeller çok, kanalıma girseniz abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz. 1, 2, 3. Bu tepede pırpır yapalım.
3 tane pırpır yapalım arkadaşlar. 1 2 3 tane pırpır yaptım. Böyle. Şimdi 3 tane de zürafa yapalım. 3 tane de zürafa yaptım. Bu pırpırımıza girelim. Böyle. Sonra aşağı yuvaya ipimizi keselim. İki kere dolanın. Arkadaşlar model küçük, kısa kısa kesiyorum. Bu sefer de ip yine de çıkıyor. İp boşa gitmesin diye az takıyorum. Birkaç tane yapalım. Geri dönüş yapayım size. Arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Arkadaşlar yazmaya bakmayın, buraları böyle olmuş. Yazma naylon model bezim gibi kullanıyorum. Yoksa model çok güzel, harika durdu. Çıtı pıtı. Bundan birazcık araları 3 de olur. Ben 2 bıraktım. Bir de 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bir bu renkte yaparsınız. 5 tane civciv sarısı, 5 tane yeşil. Öyle de yapan oluyor. Arkadaşlar bu da ters tarafı. Harika durdu. Ben çok beğendim. Severek yaptım arkadaşlar. Böyle. Bugünlük de bu kadar. Arkadaşlar başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Beğeninizi bekliyorum. Hoşça kalın.